Yemeksepeti nokta com'dan e, sipariş verdim. E, nerede şey? Şu sipariş Altın Büfecilik diye bir yer. Buradan daha önce de sipariş verdim. Bunu siparişi verirken e, seçim şeyinde e, bu dönerin, ekmek arası dönerin soslu, sossuz, soğanlı, soğansız, e, bilmem ketçaplı, mayonezsiz falan olup olmadığını seçebiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bunun içine ne buldularsa koymuşlar ki ben seçim yaparken e, sadece soğan istedim. Bu bir bulamaçlı, patatesli, hani şey, bazıları böyle sevebilir tabii. Mesela Avrupa'da böyle beyaz sos diye bir şey koyuyorlar yoğurtla mayonez arası. Öyle yiyorlar ama biz Türk'üz. Bu tür şeyleri bilmiyorum. Ketçap, mayonez ve döner ben sevmiyorum ve sevmediğim için böyle istemedim ama böyle geldi. Yani bunun şimdi yemeksepeti nokta com'a da şey yaptık, e, şikayette bulundum. Yemeksepeti nokta com ben yirmi senedir üyeyim. Sürekli ve sürekli e, yani bir gelişim sağlamadan, yani bir menüden çıkma butonunu bile beş sene sonra koydular. dört sene sonra koydular. Yani yalvar yakar ya çıkamıyoruz. İşte sayfayı kapatın gidin. Bilmem ne yapın. Sayfayı kapatın gidin ne demek? Çıkış yapmanız lazım. Sizin hesabınıza başkası girmesin diye. Neyse, o başka bir konu. Bakın getirdikleri şey bu. Yani içinde her türlü şey var. Sos, ketçap bilmem ne falan koymuşlar. Bunu böyle seven olabilir. Ben sevmiyorum. Sevmediğim için bu şekilde sipariş vermedim. Restoran yemeksepeti nokta com'un yaptırımı olmadığı için e, şeyi de kabul etmiyor, ücreti. Ve bunu an, e, getiren arkadaşa da beş lira da tip verdim. Üstüne üstlük yani. Yani hepiniz dikkat edin arkadaşlar, bu yemeksepeti nokta com alternatifi çok var şu anda. Türkiye'de çoğaldı. Ona göre başka alternatiflere yönelmek daha iyi herhalde. Bunlar çünkü umursamaz bir şekilde imparatorluk kurduk diye üstüne şey yapıyorlar ve gelişme sağlamıyorlar. Müşteri memnuniyetin, memnuniyetini de kale almıyorlar. Hepimize kolay gelsin.